Ya Arda, acaba biz de evdekilerle tatile mi gitseydik kardeşim? Gitmemekle sanki biraz hata yaptık. Çok sıkılacağız evde.
Oğlum ne yapalım Rüzgar, bizimkiler de çok zamansız tatile gitti. Baldi bir dünya proje ödevi verdi. Onları yapmazsak sınıfta bırakır bizi. O yüzden gitmememiz daha doğru oldu kardeşim.
Ya öyle de ne bileyim ben ya. Oğlum Arda, ben sizin evden çok korkuyorum. Gidip bizim evde mi kalsak ya?
Ya yok be oğlum, bizim evin neyinden korkuyorsun? Mis gibi oda işte, yatacağız burada. Havada kararmak üzere zaten, hatta karardı gibi bir şey yani.
İyi de çok sıkıcı oğlum ya. Bir macera yok, bir şey yok.
Maceranın dibine kadar yaşarız, sen merak etme Rüzgar. Baksana kardeşim, havada baya baya kararmış yani. Her yer kapkaranlık şehirde. Gel şimdi biz seninle en iyisi aşağı inelim. Ne yapacağımıza karar verelim. Güzel bir plan kuralım. Oğlum bu gece eğlenelim lan, eğlenelim. Baş başayız, yalnızız. Havada karardı, eğlenelim.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. yüz bin aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Ne eğlenmesi Arda ya, ne eğlenmesi? Korkuyorum diyorum.
Evet Rüzgar, benim bu gece için harika bir planım var kardeşim. Önce teker teker şu lambaların hepsini kapatmamız lazım. Çok güzel bir planım var.
Ya Arda ne yapıyorsun kardeşim? Ben korkuyorum diyorum, bütün lambaları kapatıyorsun. Dur kapatma, yapma.
Ya sen rahat olsana kardeşim, harika bir planım var. Ama karanlık olması lazım. Şimdi seninle beraber ruh çağıracağız. Hadi gel hemen otur şuraya Rüzgar, hadi. Çok güzel, çok çok eğleneceğiz. Ruh çağıracağız oğlum, ötesi yok. Tamam işte tüm malzemelerimiz yanımızda. Mumu bilerek yakmıyorum. Karanlık olsun, daha eğlenceli olacak.
Ya Arda biz deli miyiz oğlum, ne yapıyoruz? Dertsiz başımıza dert açacağız. Yapmayalım kardeşim lütfen.
Rüzgar sus kardeşim. Olayın şu an şeffaflığına katıl. Olayın sessizliğine katıl. Sakin ol.
Oğlum ne sakin olacağım ya. Ruh çağırıyorsun burada, ruh çağırıyorsun. Ya bize zarar verip kaçırırsa?
Sen rahat ol, hiçbir şey yapamaz o bize. Şimdi benim dediklerimi tekrar et. Ey ruh, geldiysen bize bir işaret ver. Bunu sadece merakımızdan yapıyoruz. Eğlenme amaçlı yapıyoruz.
Ey ruh, geldiysen bir işaret ver. Bunu sadece eğlenceden, meraktan yapıyoruz.
Ey ruh, hadi gel. Seni çok görmek istiyoruz. Merak ediyoruz. He, oğlum hiçbir şey olmuyor galiba. Ne yapacağız biz böyle? He, hayır, gulyabani. Gulyabani'yi gördün mü Rüzgar?
Oğlum Arda benimle dalga geçme, ne gulyabanisi nerede?
Hayır, buradaki camdaydı, gördüm, yemin ederim Allah çarpsın gulyabani'yi gördüm. Rüzgar nasıl görmezsin ya, nasıl?
Oğlum tokatlayacağım bak artık seni. Kendine gel lan, kendine gel.
Lan gördüm diyorum oğlum, gördüm diyorum, yemin ediyorum sana. Gulyabani şu an burada. Nefesini sırtımda hissediyorum. Oğlum çok korkunç, ne yapacağız biz?
Hadi o zaman Arda hadi. Doğru yukarı çıkalım. Hayır gulyabani. Ben de gördüm, gulyabani burada. Arda nereye gittin, beni bekle kardeşim. Hayır gulyabani burada.
Al işte oğlum al, görmedin mi gulyabani'yi? <laughs> Ne yapacağız Rüzgar, gulyabani evde. Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Aşırı korkunç. Gördün işte, gördün, al gulyabaniyi gördün. Ne yapacağız? Hadi bir fikir bul. Beynim durdu oğlum benim.
Oğlum saat de çok geç oldu. Kerem komiser Allah bilir kaçıncı uykusundadır, kaçıncı rüyasındadır. Ne yapacağız bilmiyorum.
Neyse bulacağız artık bir yolunu bu gulya. He, hayır gulyabani yine geldi. Rüzgar kaç kardeşim kaç, camı kırıyorum, hemen aşağı atla. Aa, hayır ayağım gitti Rüzgar, ayağım gitti. Oğlum ben nasıl koşacağım şimdi, beni bekle Rüzgar, çok önden gidiyorsun. Aa.
Koş ulan koş.
Hadi iyi de ayağım çok kötü. Gulyabani de evde kaldı. Ne yapacağız Rüzgar, nereye gideceğiz oğlum?
Hiç bilmiyorum kardeşim, hiç bilmiyorum. Saat gecenin kaçı? Gidecek yerimiz yok. Polis merkezi bile kapalı.
Aynen oğlum. Kerem komiser bile kaçıncı rüyasındadır şimdi. Ne yapacağız bilmiyorum. Gulyabani inşallah bu camdan atlayıp bizi kovalamaya devam etmez. Camı kırdık çünkü. Gulyabani şu an kesin evin içinde dolanıyor, bizi arıyor.
Neyse kardeşim neyse. Hadi koş. Kerem komiserin evinin oralarda takılalım. Bir şey olursa bağırırız. Belki Kerem komiser öylelikle bizi duyar.
Rüzgar koş o zaman kardeşim. Şuradaki durakta bekleyelim. Zaten birazdan sabah olacak. Sabah olmasını bekleyelim en azından. Aa, ayağım çok kötü oğlum benim ya. Oh be, ayağım biraz iyileşti. Gel Rüzgar, şu Kerem komiseri uyandıralım artık. Kerem komiser, Kerem komiser. Yalvarırım uyan. Ulan zile de basıyorum ama kimse kapıyı açmıyor. Işık bile yok evin içinde. Bir de bizim evin içindeki ışıklara baksana. Gulyabani kesin hala bizim evde.
Arda yapacak bir şey yok kardeşim. Sabah olmasını bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz kardeşim, başka yapacak bir şey yok. Baksana Kerem komiser hala uyanmadı. Evde ne ışık yanıyor ne hiçbir şey. Yapacak bir şey yok yani.
Ah var ya, o gulyabani bizim evdeyken gelecekti. Babamın tabancasını alır, onun kafasını patlatırdım yemin ederim.
He aynen Rüzgar. O kadar da kolaydı zaten kardeşim. Gulyabani ölür mü oğlum? Kerem komiser, babam, senin baban. Onu öldürmek için ne kadar çok uğraştı. En sonunda pes ettiler, hatırlamıyor musun? Biz pes ettik, bizimkiler pes etti ama gulyabani pes etmiyor. Hala peşimizde ya. Ne biçim bir hayvan bu, ne biçim bir yaratık bu.
O zaman kaderimize razı geleceğiz oğlum. Gulyabani'den kaçmayacağız. Oturacağız karşısında konuşacağız. Yani ne bileyim, herhalde bizi öldürür öyle olursa da.
He, kolaysa hadi git otur konuş bakalım. Oğlum Gulyabani'yi gördük mü başımız dönüyor, bayılacak gibi oluyoruz. Sen diyorsun ki karşısında oturup konuşalım ha Rüzgar, aynen.
Oh, gün doğmuş be, işe gideyim. Hı? Lan bu çocukların burada ne işi var? Lan bunlar niye burada uyuyor? Arda, Rüzgar. Oğlum niye burada uyuyorsunuz? Kalksanıza. Lan koğuş. Kalk lan kalk. Ulan bunlar ne arıyor burada? Bunların ailesi tatilde. Fakirlerin evde olması lazım bunların. Ulan bunlar burada ne böyle sızmış gibi.
He, Kerem komiser, sonunda uyanabildin, seni bekliyoruz geceden beri.
Harbiden Kerem komiser bu nasıl bir uykuymuş ya?
Allah Allah, ne oluyor çocuklar? Önemli bir şey varsa neden beni uyandırmadınız? Kapıyı çalsaydınız ya ben kalkardım.
Kerem komiser, kaç kere sana bağırdık, zile bastık. Evin hiç ışığı yanmadı, hiç uyanmadın ki.
Allah Allah, nasıl olur ya? Her neyse çocuklar, ne oldu? Siz neden durakta uyudunuz?
Kerem komiser, biz Rüzgar'la bir hata yaptık. Ruh çağırdık eve. Sonra gulyabani geldi, kovaladı bizi. Kaçmak zorunda kaldık evden.
Aynen öyle Kerem komiser. Her şey bu Arda salağının hatası.
Ne? Ruh çağırdınız, gulyabani geldi yani öyle mi? <laughs> Çocuklar alemsiniz.
İnanmıyor musun sen Kerem komiser, inanmıyor musun? Yemin ederim gulyabani geldi. Hatta benim odanın camını kırıp kaçmak zorunda kaldık. İkinci kattan aşağı atladık.
Aynen Kerem komiser. İstersen gidip eve bakalım. Eğer bize inanmıyorsan evi görünce inanırsın.
Allah Allah, hadi gidelim bakalım çocuklar hadi. <laughs> Şımarıklar sizi. Eee çocuklar hadi gelmiyor musunuz siz benimle?
Ya yok Kerem komiser, biz gelmeyelim. Ben çok korkuyorum, o eve nasıl gireceğim bilmiyorum.
Vallahi bana para verseler bile ben bu eve bu saatten sonra girmem.
Oğlum saçmalamayın, ne gulyabanisi ne ruhu. Girin şu eve hadi. Hem gulyabani olsa bile size ne yapabilir oğlum, ben yanınızdayım lan, korkmayın.
Yok Kerem komiser, hadi lütfen valla sen gir bak gelemem, biz bekliyoruz burada seni.
İyi iyi tamam çocuklar, gelmezseniz gelmeyin, ben giriyorum. Evet, bu tarafta görünürde bir şey yok. Tertemiz mis gibi ev. Mis gibi kokuyor. Gulyabani pis kokar oğlum. Neyse çıkıp bir yukarı da bakayım, daha bir dünya işim var gücüm var. Banyoyla bir tane oda kaldı. Oralara da bakayım da. Zaten banyoda kimse yoktur oğlum, kim olacak? Al işte bu kadar. Banyoda tertemiz, kimsecikler yok. Odaya da bakalım hazır gelmişken, odada da kimse yok oğlum, tertemiz işte. Bu çocuklar kafayı yedi herhalde. Lan çocuklar siz kafayı mı yediniz oğlum? Evde hiç kimse yok, tertemiz ev.
Hı, nasıl olur böyle bir şey? Gulyabani bütün gece o evde gezdi Kerem komiser. Yerde bir kan izi falan da mı yok?
Çocuklar benim vaktimi çalmayın şimdi, pataklarım vallahi size. Hadi çabuk girin eve, ailenizin gelmesini bekleyin çabuk.
Allah Allah, nasıl olur ya böyle bir şey?
Hadi yavrum hadi, beni oyalamayın, bir dünya işim var gücüm var. Ben gidiyorum polis merkezine, çok korkarsanız gelir bizim evde yatarsınız.
Tamam Kerem komiser, görüşürüz. Rüzgar, ne yapacağız oğlum biz şimdi? Ne yapacağız? Ne? He, hayır yine gulyabani. Rüzgar kaç kardeşim, geliyor.
<laughs> Sizle işim bitmedi.
Rüzgar koş kardeşim koş. Bu şehirden kaçmak lazım. Bu gulyabaniden anca böyle kurtuluruz.